Evet sevgili Kripto Buğra takipçileri, bugün yepyeni bir coin'le karşınızdayım. Coin'in adı SATS. Arkadaşlar hızlı bir şekilde videoya gireceğim. Çünkü çok önemli bir video bu. Alanlar çok dikkatli bütün videoyu izlesin. Bu coin 20 dakika sonra Binance'da listelenecek, evet. Ama bu coin arkadaşlar güzel bir coin değil. Bakın bunu 100 kere 1000 kere söyleyeceğim. Bir coin almadan araştırın. Ben burada grafiğini çizdim, sıkıntı yok. Gidecek mi? Gidecek gibi duruyor, evet. Ama coin'in kendisine bir bakın. Arkadaşlar coin'i araştırdığımız zaman tamam, sıkıntı yok. Güzel borsalarda listeli. Binance'a da geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama coin'in bir Twitter hesabı yok. Bakın Twitter hesap askıya alınmış. Kuralları ihlal etmiş. Yani profesyonel bir şey olsa burada hesap askıya alınmaz. Ne yaptınız da askıya alındı hesap. Web sitesine bakıyoruz arkadaşlar. Kodlama hataları var web sitesinde ya. Bakar mısınız? Bu yazı burada ne işe yarıyor bu? İyi bir şekilde kodlanmış olsa. Buraya bu fotoğrafı koymuşlar. Bunu var ya, yazılım okuyan birinci sınıf öğrencisi bile yapar şu şeyi, web siteyi. Aşırı ama aşırı acemi. Hadi bunları geçtik. Gelelim coin'in kendisine. Coin'in kendisi arkadaşlar şu an market cap'te 2200. sırada. Ama bu tabi Binance'da listelendikten sonra ilk 1000'e çıkacaktır büyük ihtimal. Yine de yani bu coin'in arkadaşlar aşırı büyük risk içeriyor. Bakın ben bütün takipçilerimi bu coin'den uzak tutacağım. Bu coin'i alan dostlarım size şöyle söyleyeyim. Coin'den ciddi zarar edeceksiniz büyük ihtimalle. Ama zarar ettiyseniz diye bu videoyu çekiyorum. Kendinizi kurtarma ihtimaliniz var mı? Onu konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar bu coin nereye gidebilir? İki seçenek var. Bir, bu coin 62'leri bile görmeden buradan cumburlop 36'ya düşecek. 35'e. Ha, biz o zaman 35'e 36'ya düştüğünde bu coin'i almayı düşünebiliriz. Coin'i buradan alacak mıyız? Hayır. Veyahut da bu coin bu bütün acemiliklere rağmen bir balina sayesinde bu dirençleri vesaire her şeyi kıracak. Binance'da yani bu kadar acemi, bu kadar saçma bir coin çıktığına rağmen ciddi bir şekilde kırdıktan sonra biz bu coin'i analiz edeceğiz. Nerede analiz edeceğiz? Yani alıp almayacağımıza nerede karar vereceğiz arkadaşlar? Discord kanalımda. Bakın ben burada alım satım kanalı burası. Anlık alım satım. Mesela dün QI aldık 26.90'dan. 31.83'ten sattık. Bakın grafiğin güzelliğine bakın. Biz tam şuralarda almıştık. Şurada tam tepeden sattık malı. Şu an düştü. Buradan ben diyeceğim ki arkadaşlar sat için ben alarm kurmuştum. Şurada şöyle bir düşen trend de çizelim. Bu trendi kırdığı zaman ben diyeceğim ki arkadaşlar ben sat için alarm kurmuştum. Alarm tetiklendi. Bu coin'i almanın zamanı geldi diyeceğim. Ve beraber alacağız bu coin'i. Bu coin'i beraber alacağız, beraber satacağız. Neye göre? Koyduğum alarmlara göre. Rastgele değil.
Yani şu arkadaşlar, ben şunu fark ediyorum. Paranızı rastgele coinlere koyuyorsunuz. Kumar oynuyorsunuz. Yapmayın bunu. Bir profesyonel danışmanla hareket edin. Bakın ben her türlü soruya burada gelin buraya. Biz burada konuşuyoruz bakın. Kripto tartışma yerinde. Hep beraber konuşuyoruz. Ondan sonra da benim burada VIP'lerimle beraber özel coinler paylaşıyorum. Eğer bütçeniz büyükse tavsiyem VIP gruba gelin. Eğer büyük bütçeniz varsa. Yani bu coin'i kesinlikle şu an almayın. Benden haber bekleyin. Sakın bu coin'i almayın arkadaşlar. Bakın bu coin alınmaz. Bunu almayın. Ben kolay kolay almayın demem. Eski videolarıma bakın. Ben genelde alın, uçar, kaçar. Ben çünkü boğa borsacısıyım ben. Boğa olacağını düşünürüm hep. Pozitif düşünürüm hep. Ama yani bu nedir arkadaşlar? Bunu siz paranızı nasıl emanet edebilirsiniz ya? Yani şu sitenin bu ne ya bu? Gerçekten çok acemice. Gerçekten çok acemice yani. Lütfen dikkat edin. Yani para kolay kolay kazanılmıyor. Bakın şu an düşüyor zaten. Lütfen. Umarım video yararlı olmuştur. Yorumlarda fikrinizi belirtin. Nereden aldınız? Nereden satacaksınız? Ne planlıyorsunuz? Yorumlara gelin. Discord'da açıklamadan katılın. Twitter hesabım var. Oradan coinleri paylaşacağım. Çok az kaldı. Paylaşacağım böyle, aldım diyeceğim. Oradan yazacağım böyle. Vurkaçları. Ama Discord'da kesinlikle katılın arkadaşlar. Üşenmeyin ya. Katılın. Sorularınızı bana sorun. Gerçekten cevaplıyorum. Ben diğer kripto borsacıları gibi hiçbir şekilde ilgilenmemezlik yapmıyorum. Gelin görün. Evet. Coin'de durum bu şekilde. Çok dikkatli olun. Umarım hepiniz kazanırsınız arkadaşlar. Herkese bol şans.